Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dün çekmiş olduğum Ta'da haksızlığa uğradım videosunun üzerine yeni gelişen gelişmelerden e, sizlere bilgi vereceğim. Bu arada sesim biraz kötü geliyor olabilir. Hastayım. Geçmiş olsunuz alırım. E, şimdi öncelikle şunları söyleyeyim. Zaten gördüğünüz gibi dün akşam on bir, on bir on iki civarlarında ben daha böyle oturmuş. Zaten videoyu çekmişim. Rahatım böyle. Dizimi izliyorken bir D M geldi. Ama bir D M değil. Herkesten D M geliyor. Yani bizim çoğunuz belki biliyordur. Y T ekibin D M grubu var. Yani video planları orada yapılıyor. O kapıyı kapattık. Y T videoların planları orada yapılıyor. Ekiple sohbet orada yapılıyor gibi gibi. Ee, çoğu şey orada planlanıyor. Sunucu güvenliği ve benzeri şeyler. Burada işte bana ekipteki seçtiğim yetkiler arkadaşlarım bilgi verdim. Bir anda bakın benim hiçbir bilgim yok. Ben dizimi izliyorum. Böyle az da olsa moralim bozuk tabii. Çünkü banlanmışız, kampım yok. E, elli bin kez ta bırakmışız. Bir daha niye bırakacağım? Anlatabildim mi? Ki saçma da olur. İkisi bırakmak da istemiyorum. Yani ne diyeceğim? beş yüz milyarıncı kez ta mı bırakıyorum diyeceğim. Saçma olurdu yani. Moralim bozuk, dizi izliyorum. Bir anda bir D M geldi ekiptekiler. Ta sunucusunda tabii biz aslında ta konusu açmıyoruz ekipte. Dediler senin banın açıldı. Bir oradan bildirim geldi. Daha sonra askeri nizamatan bir arkadaşımdan bildirim geldi. Ad belirtmeyeceğim bu arada. Oradan bir mesaj geldi bana. Ee, banımın açıl-, açılması hakkında. Oradan geldi, oradan geldi, buradan geldi. Yok birisi diyor sohbette senin hakkında konuşuyorlar, şu oluyor, bu oluyor. Sonra ben baktım biri bana D M'den gir yazıp Ta'nın sunucusunu atmış. Şaşırdım ya, ağzım açık kaldım. Orada ben diziye bakıyorum, bir de sun Discord'a bakıyorum, ekrana bakıyorum. Girdim. Sonra Bekir Paşa sağ olsun geldi. Bu arada şunu da söyleyeyim. Tam anlatmadan önce. E, dünkü konuyla alakalı bütün geliş yani gelişmeler hakkında, e, bana yardımcı olan, benim için uğraşan herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Çok sağ olun. Sonra Bekir Paşa bana D M geldi. E, tabii mesajları anlatmayacağım ve göstermeyeceğim. O kadar ayrıntıya gir-, girmeye gerek yok. E, işte anlattı bana şöyle şöyle şöyle. Sen bu yüzden banlanmıştın gibisinden. Sonra Ta Discord banını falan konuştuk. İşte onlar da halledildi. Ve daha sonra zaten şu anda siz videoyu izlerken hepinizin büyük ihtimal şaşırdığı tek şey subay olmam. Bakın ben zannettim işte or dokuz ayım. Hatta bakın şöyle göstereyim. dört yüz on beş K'da O P'm var. Yani Allah korusun bir şey oldu. Or bir olduk. Ceza yedik. Tenzihlemişizdir. Ne bileyim veya da uyar, e, adı nedir?
Uyarı almışızdır. Anlatabildim mi? Tutanak yemişizdir. Bir şey olmuştur. Or bir olmuşumdur. Yine alırım diye yani bu burada ne olur olmaz diye duruyor. Bir baktım eski rütben neydi yazdım. Ben bir şaşırdım. Bir ofuç yazdım çünkü eski rütben diyor. Yani bir zahmet adam bana Ö K K rütbesini sormayacak. Dedim, o ofuç binbaşı yazdım. Ya bak zaten bütün kilit nokta burası. Ya zaten banımın açılmasına böyle harikulade bir şey yok. Şaşırdığım bir şey yok. Normal bir şey. Zaten haksızlıkla banlanmıştım. Sebepsizce banlanmıştım. Ee, banımın açılması çok bir şey yok. Tabii sevindim ama çok öyle bayağı bir sevinmedim. Normal bir şey çünkü. Aynı zamanda Ö K K'de alınmam çok mükemmel bir şey değildi ki alınmam gerekiyordu zaten. Ama alınmayabilirdim. İyi ki alındım. Yani teşekkür, teşekkür ediyorum bu konuya yardımcı olanlar için. Aynı zamanda işte bütün bu konu içerisinde en mutlu olduğum kısım ofuç olmam. Eski rütbem geri verildi. Ee, ben tabii ki de belirli şu anda değişen kural var mı, sistem var mı hepsini okuyarak eğitimlere devam edeceğim. Yakında yeni map'te, e, yeni map'teki ilk eğitimleri falan videosunu çekeceğim. Yeni map tanıtımı da gelecek. Onların hepsi çekecek arkadaşlar. Ee, buna şu an, e, şuna bilgisi vereyim. Burası private server, onunla söyleyeyim. Başka nedenle <laughs> eğer ki Ö K K üst yetkililerinden Ebubekir Paşa'dan izin alırsam, e, yani yeterli ve gerekli izinler gelirse Ö K K ile ilgili tanıtım videoları gelecek. Ama izinler gelirse öyle kendi kafama göre hareket edemem. İzinlerin gelmesi gerekiyor. Yeterli ve gerekli izinler geldikten sonra umarım gelir. Videoları çekeceğim arkadaşlar. Tabi bilgi de vereceğim nasıl çekeceğim, videonun türüne, konusuna. Hepsini anlatarak izinler alacağım ve yakında güzel videolar gelecek Ö K K ile ilgili. O şekilde yani şu anda şöyle söyleyeyim, Ö K K'de ilerleyeceğim. Yani zaten bunu söylemem çok saçma bile olur. Çünkü herhangi bir branşa bile gittiğimde zaten benim bunu dememe gerek yok ilerleyeceğim diye. Çünkü bugün baktım şimdi Ö K K olmuşum, çok istiyor. Abi çıkacağım mı, S M'e mi geleceksin? Diyorum ne alaka? Ben hiçbir videomda S M'ye gideceğim bir, bir video çekmedim. Gideceğim diye. Çekmedim yani. Konularını bilmiyorum. Neden böyle konuşuyorsunuz onu anlamadım. Yani bu yüzden bunun gibi sorular, bu tarzda sorular sormayın. Çünkü normal bir şekilde burası bir branş. Tabii ki de diğer branşlara kıyasla daha iyi, elit, daha disiplinli olabilir. Sizin gözünüzden daha mükemmel bir yer olabilir. Bu herkesin gözünden farklı. Yani adama göre belki de K K az, yani belki de kara kuvvetlerini Aziz'den daha değerli göre, görüyor olabilir. Buna kimse bir şey diyemez. Onun kendi görüşü çünkü. Veya da aynı şey H K K için geçerli. Jandarma, S M hepsi için geçerli. Herkesin kendi görüşü.
Yani umarım bir aksilik çıkmadan Ö K K kariyerim güzel bir şekilde ilerler. Yükselmeye başarabilirim umarım. Elimden gelen her şeyi yapacağım Ö K K için. Dediğim gibi yakında Ö K K gerekli izinden gelirse serisi başlayacağız. Tanıtım serisi. Daha sonra yeni map geldi. Yeni güncelleme geldiğinde yeni map'te eğitim, yeni map işte gizli yerleridir, ne bileyim yeni map tanıtımdır. Hepsini çekeceğim, merak etmeyin. Sonra yeni gelen şeyleri tanıtacağız. Bilgiler vereceğiz. Bu video bu, bu şekilde arkadaşlar. Yani bu videomda herhangi bir bir şey tanıtmam. Yani başkanla anladığınız üzere tanıtım çekmedim. Dünkü videoların üzerine geliş yani yeni gelişen haberleri kısaca bilgi verdim. Bu yüzden gayet kısa olması normal. Kendinize iyi bakın. Bekle hatta hemen vedgi alalım. Şöyle durdursun hemen. Ha, yazayım. Bu video bu şekilde olsun arkadaşlar. Dediğim gibi sesim kısık bu arada. Onu da tekrardan söyleyeyim. Ee, kusura bakmayın yani herhangi bir şey olduysa. Ee, dediğim gibi bundan sonra Ö K K tanıtım serileri gelecek. Tanıtım, bilgi içeren. Onların bilgisini vereceğim. Daha sonra yeni seri olarak şu an çok aklıma bir fikir yok. Ee, sunucumda video öneri kanalına bakıyorum. Yeni seri ve videolar çekmek için. Bu video bu şekilde. Beklemede kalın. Tatilken bol bol video atmaya çalışacağım, merak etmeyin. Görüşmek dileğiyle.